Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle kahvaltımızda patatesli börek tadında omlet yapacağız. Malzemelerimiz 2 yumurta, 2-3 orta boy patates, 3 çorba kaşığı galeta unu veya kızarmış ekmek, biraz maydanoz, biraz kaşar, burada da karabiber 1 çay kaşığı, tuz, pul biber, zerdeçal, kimyon ve kekik bulunuyor. Şimdi patateslerimizi rendelemeyle başlayalım. Evet, patatesimizi rendeledik. 100 gram kadar kaşar da vardı, onu da rendeledik içine. Şimdi 3 çorba kaşığı kadar galeta unu veya kızarmış bayat ekmek koyabilirsiniz. Burada da bir çay kaşığı tuzumuz, çeşitli baharatlarımız var. Biraz önce de saymıştık zaten. Onları ilave ediyoruz. 2 tane de yumurtamız var. Burada da biraz maydanozumuzu doğradık. Şimdi bütün malzemeyi karıştırıyoruz. Evet, önceden ısıtılmış olan tavaya biraz sıvı yağımızı gezdiriyoruz. Hazırladığımız karışımı da üzerine ilave edeceğiz. Güzelce düzlüyoruz. Alt üstü nar gibi kızarana kadar pişirmeye devam edeceğiz. Altı pişince çevireceğiz. Evet, omletimiz altı kızardı. Şimdi çevireceğiz. Diğer tarafını da kızartacağız.
Anne, domates elebilir miyim?
Evet, omletimiz güzelce kızardı. Tahtanın üzerine alıp kesip servis yapacağız. Evet, tabağımıza servisimizi yaptık. Herkese afiyet olsun. Kanalımızı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.